Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Fatmanur'un Mutfak Lezzetleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tarifim kışlık konserve yarım kiloluk şişelerde yapacağım domates sosu. Domates sosu için malzemelerimiz. Burada domates kilosu istediğiniz oranda artırılıp azaltılabilir arkadaşlar. on kilo kadar domates kullanıyorum. Nasıl domates seviyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Kettle'ımda kaynar suyumu ısıtıyorum ve domateslerimin üzerinde gezdiriyorum. Daha sonra tüm domateslerimin kabuklarını tek tek soyacağım arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız çok rahat edersiniz. Önce domateslerimi güzelce bol suyun altında yıkadım ve daha sonra kettle'da ısıtmış olduğum kaynar suyu üzerlerinde gezdiriyorum. Kaynar suyu gördükten sonra kabuklarını soymanız daha pratik oluyor arkadaşlar. Elinizi yakmayın. Bu aşamada biraz suyumuzun ılımasını bekleyelim. beş on dakika beklettikten sonra kabuklar daha kolay soyuluyor görmüş olduğunuz gibi. Haşlanmış patates kabuğu soyarkenki gibi oluyor arkadaşlar. Daha pratik, daha kolay bir şekilde soyuyoruz. Ben sosta kabuk tadı sevmiyorum. Daha sonra mutfak robotumda şuradaki çentiği alıp güzelce domateslerimi çektiriyorum. Kabuklarını soymuş olduğum domateslerimi mutfak robotumun içerisine aldım. Kapağını kapatıp güzelce çekiyorum. Ve tüm çekmiş olduğum domateslerimi, elimdeki domateslerim bitene kadar buraya ilave ediyorum arkadaşlar. Ocağımın altını açıyorum. Bir taraftan yapıp bir taraftan eklemeye devam edeceğim. Arka ocakta şişe kapaklarımı kaynattım. Artarsa da tekrar devamını buradaki tenceremde pişirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu dolu dolu böyle ekliyorum. Ve güzelce karıştırıp on beş yirmi dakika pişirip sıcak sıcak kaynarlamış olduğum ve kapaklarını da ayrıyeten kaynatmış olduğum konserve şişelerime yarım kiloluk alıyorum.
Sosumun ilk şekli arka ocağımdaki gibi arkadaşlar. Pişmiş hali de ön ocağımdaki gibi olacak. Ve ben şimdi kaynar kaynar kaynarlamış olduğum şişelerimin içerisine yarım kiloluk bu şekilde dolduruyorum. Ve kapaklarımı da kaynattım. Onları da sıcak sıcak ağzına kapatıp ters çeviriyorum. Soğuduktan sonra da buzdolabıma kaldırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi domates soslarımı şişelerime doldurdum. Kaynar şişeye kaynar kapak yaparaktan güzelce arkadaşlar ağızlarını sıkıca kapatıp ters çevirdim. Üzerlerini örtüyorum. Tarifimi beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.